Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6. sınıfta 2. ünite olan tarih konularının yoğun olduğu bir ünite. En zor ünite bence. Bursluluk sınavında da bundan bayağı bir soru çıkacak. En çok zorlanılan ünite. Hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Bu ilk konumuzda şunu göreceğiz. Bizim Türk olarak, yani Türk tarihinde kurulan ilk devletler. Ama bak, Türk devletleri demiyorum. Kelimelere dikkat edelim. Ezber sorusu oluyor bursluluk sınavında. Türk tarihinde kurulan ilk devletler. İlk devletler nerede kuruldu? Orta Asya'da. Orta Asya nerede? Çin taraflarında. Tamam mı? Çin, Kore tarafları Orta Asya'da. İlk devletlerimiz, ilk Türk devletleri orada kurulmuş. Ama bunlar Müslüman değil, Türk devletleri. İlk kurulan devletimiz hangisi? Asya Hun Devleti. Bunu unutmuyoruz. Asya Hun Devleti çok önemli. Bunu soruyorlar. Diğer adı da Büyük Hun Devleti. Derlerse aşağı hangisi işte tarihte ilk kurulan Türk devletidir? Cevap ne? Asya Hun Devleti. Tarihte ilk Türk devletidir. İlk hükümdarı Teoman'dır. Kurucusu Teoman. En önemli hükümdarı kim? Metehan. Metehan döneminde ne yapmış? Adam şu anki var ya onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. Adam orduyu onluk sisteme ayırmış. Bunun %90 soracaklar. Bunu her sene soruluyor. İşte derlerse onluk sisteme geçiren hükümdar kimdir? Asya Hun hükümdarı. Cevap ne? Metehan. Metehan'ı unutmuyoruz. Ne yapmış? Geçelim bunu. Onlu sistem. İlk düzenli orduyu kuruyor. İlk düzenli Türk ordusu. Onlu sistem ne demek? Eskiden ne vardı? Karışık ordu ama adam orduyu belli bir düzene sokmuş. İşte onluk sistem. 10'u 10'u ayırmış. İşte onlu asker diye, onbaşı, yüzbaşı, binbaşı diye ilk kez ayıran kimmiş? Metehan. Çinliler bu Asya Hun devletine karşı ne yapmışlar? Kendini korumak için Çin Seddi'ni yapmışlar. Bunu da sorabilirler. Çin Seddi. Sen şu kırmızı yazılan şeyleri bilelim. Başkenti Ötüken. Başkenti soracağını tahmin etmiyorum. Şu çok önemli. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Teoman, Metehan, onlu sistem, Çin Seddi'ni yapmışlardır. Daha sonra Metehan öldükten sonra devleti başa geçen adamlar devleti iyi yönetemedikleri için devlet kendi içine ikiye ayrılacak ki sen bundan sonra göreceğimiz her devlet, Türk devletindeki genel sorun bu. İkiye ayrılmak. Kendi aralarında anlaşamadığı için hükümdarın çocukları birden fazla çocuğu olduğu için ikiye ayrılıyor ve devlet yıkılıyor. Kendi destanları Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan destanı aslında Metehan demek. Yani Oğuz Kağan orada Metehan olarak anlatılıyor. Oğuz Kağan destanında Metehan'ın kahramanlıkları anlatılıyor. Destan, Oğuz Kağan destanı. Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra kurulan ikinci Türk devleti hangisiymiş? Köktürkler. Diğer adı G ile Göktürkler. Aynı şey zaten, fark etmez. 552'de Bumin Kağan bunu kurmuş. Bunu Teoman kurmuş Asya Hun Devleti. Bunu Bumin Kağan kurdu. Bunu sorması %90 soracak bunda. Türk adını ilk defa kullanan devlet hangisi? Köktürk. Adı üstünde Türk kelimesi geçiyor zaten. Bak Türk. Türk kelimesi geçiyor. Köktürk. Tarihte Türk adını kullanan ilk devlettir. İlk devlet aslında ikinci Türk devleti ama Türk adını kullanan neymiş? İlk Türk devleti. Bak Türk adını kullanan. İlk kez alfabe, ilk Türk alfabesini kullanmış bunlar. Göktürk alfabesi. Sen bizim alfabeye baktığımız zaman Göktürk, Uygur, Arap, Latin alfabeleri var.
Bunların destanları neymiş? Ergenekon ve Bozkurt destanları. Bu da aynı Asya Hun Devleti gibi Çin entrikaları. Çin bize uğraşıyor zaten. Çinlilerin entrikaları sonucunda ikiye ayrılıyordu. Bunun bir farkı, Göktürk Devleti yıkıldıktan bir 50 yıl sonra ikinci Göktürk Devleti kuruluyor. Yani aynı devletin ikincisi kuruluyor. İkinci Göktürk Devleti. Onu da kim kuruyor? Kutluk Kağan. Bak birincisini kuran Bumin Kağan. Bir sonra devlet yıkılıyor. Bir 50 yıl sonra Kutluk Kağan önderliğinde ikinci Göktürk Devleti kuruluyor. Bunun en önemli hükümdarları ne? Üçlü hükümdar var bunun. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk. Şu üçü devleti yönetiyor ve ilk kez Orhun yazıtlarını, ilk kez yazılı bir eser bırakıyorlar. Türk tarihindeki ilk yazılı eser neymiş? Orhun yazıtları. Yani diğer adı Göktürk kitabeleri. Göktürklerden kalmadır. Bunları mecbur ezberleyeceğiz zaten. Yapacak bir şeyimiz yok. Orhun yazıtları da aşağıda kısa bilgi vermiş zaten. İlk Türk eseridir. Kim yazmış? Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk. Zaten burada anlatıyor üçü. Bunu okuyan kimmiş? William Thomsen. Danimarkalı bilim adamı okuyor bu alfabeyi. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı belgesi zaten söyledik. Şu an günümüzde neredeymiş? Moğolistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Hala var. Zaten çivi yazılı yazdıkları için taşlara yazmışlar. Üçüncü ve son devletimiz bu kurulan üçüncü Türk Devleti. Orta Asya'da kurulan üçüncü ve son devlet ne? Uygurlar. Uygurlar ne? Göktürk Devleti yıkılmasından sonra kuruluyor. Bunun kurucusu kim? Kutluk Bilge Kül Kağan. Zaten soyadı Kağan'la bitiyor farkındaysanız. Kağan onların lakapları. Padişah demek, hükümdar demek. Bu farkı ne diğer Türk devletlerine? Yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğu. Öbürleri peki diyeceksin, öbürleri neydi? Asya Hun'la Göktürkler göçebeydi. Göçebe ne? Durmadan belli bir yerde sabit kalıcı bir evleri, kalıcı bir yerleri yok. Durmadan göç ediyorlar. Ancak ilk kez Uygurlar yerleşik hayata geçiyor. Yerleşik hayata geçince de ilk kez tarımla da uğraştılar tabii. Yerleşik hayata geçince toprağa ektiler ve biçtiler. Diğer farkı öbürleri farklı dinlere, Tanrı'ya inanıyorlar. O zaman Müslümanlık yoktu. Uygurlar Maniizm, yani Çin'de görülen bir din bu. Maniizm dinine inanıyorlar. Bu dine göre et yemek yasak ve savaşmak da yasak. Eti ve savaşı yasaklıyor bu din. Bunlar tarım sanata çok ilerlemişler. İkinci Türk alfabemiz çıkıyor. Uygur alfabesi ilk alfabe neydi? Göktürk alfabesiydi. Tahta harflerden matbaayı oluşturdular. Pamuktan kağıt yaptılar. Matbaa. Bunlar destanları ne? Türeyiş ve göç. Destanları var. Yani 3 tane var. Asya Hun, Göktürk, Uygur. Birincisi ne? İlk kurulan devlet Asya Hun. İkincisi Göktürk. Üçüncüsü Uygur. Bunlar Metehan döneminde onlu sistem, Çin Seddi kuruluyor. Göktürkler zamanında Orhun yazıları, ilk Türk alfabesi. Bunu unutmuyoruz. Uygurlar döneminde de Mani dini ve ilk kez yerleşik hayat geçildi. Bu Çin entrikası, Çin siyaseti nedir? Kısaca anlatmış. İşte Çinlilerin bizim Türk devletlerini zayıflamak için kurdukları planlar, politikalar. Onları işte kendi oğullarını birbirine arasında kışkırtarak devletin parçalanması falan sağlıyorlar.